Evet, bugün yine gündemde olan ve çok fazla konuşulan bir olayla alakalı karşınızdayım arkadaşlar. Aslında bir önceki videoda bu konuyu uzun uzun konuşmuştuk fakat o videodan bugüne dek hem sosyal medyada çok fazla şey yaşandı hem de o videonun yorumlarında birçok insan üzgünüm ama can sıktı. Madem bazı insanların vicdanı bu kadar körelmiş veya bazı insanlar tamamen sosyal medya dramasına göre şekil almak istiyorlar, o zaman bazı şeyleri daha net, daha detaylı konuşmak gerekiyor. Normalde bunu yapmak isteyen birçok arkadaşım var şu an çevremde fakat yapmıyorlar ama ben yapmaktan kendimi geri koymayacağım. Ben bir dosta, bir arkadaşa elimden geldiğince sahip çıkmaya çalışacağım. Çünkü görüyorum ki sosyal medyada birçok insan, bakın bir kişiyi kastetmiyorum, o yüzden özellikle altını çizerek birçok insan diyorum. Nasıl olsa kimse cevap vermeyecek diye, nasıl olsa hiçbir şey olmayacak diye fazlasıyla sınırı aşıyorlar ve fazlasıyla olayı saçma sapan yerlere çekiyorlar. Evet, başlıkta da yazıyor zaten, Enes Batur olayından ve Enes Batur olayı hakkında bu hafta yapılan çok fazla konuşulan yorumlardan bahsediyorum. Gelin bu videoda her şeyi doğrularıyla etik çerçevede dilim döndüğünce bir anlatayım ve bu konu benim tarafımda vicdanım rahat bir şekilde tamamen kapanmış olsun. Hadi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim ve şu olayı bir beraber konuşalım. Evet, ilk olarak son videoyu bir anlatayım sizlere. Son videoyu çekerken zaten videonun henüz başında dedim ki ben bu videoda duygusal olacağım. Bunu niye söylemiştim? Çünkü o video zaten bir eleştiri videosu değildi. Eleştiri videosu olmadığı için de bunu vurgulamamda herhangi bir sakınca yoktu. Kimileri bunu anlamamış, kimileri gelip altına şey yazmış. Arkadaşın olunca duygusal mı oluyorsun, öyle mi böyle mi? Ya benim hangi videoda nasıl konuşacağıma dahi karar vermeye çalışıyor bazıları. Abi bu kanal benim kanalım. Bu kanalda bir konuda fikir beyan ederken ben neyi düşünüyorsam, neyi nasıl düşünmek istiyorsam o şekilde dile getiririm. Yeri geliyor önümüze bazı konular geliyor mesela, diyorum ki bunu çok seviyorum ama objektif olmak lazım, bu böyle veya bu şöyle, işte değişiyor konudan konuya. Eski bir arkadaşımın da içerisinde bulunduğu bence kötü bir durumla alakalı duygusal konuşmak benim için mantıklı olandır ve vicdana uygun olandır. Bu sana uymuyor olabilir, bu seni rahatsız ediyor olabilir. O videomu geçersin, başka bir videoda buluşuruz veya buluşmayız. Şimdi gelen olumsuz tepkilerden en çok gelenleri kendimce maddeledim ve onlara tek tek cevap vermek istiyorum. Bu verdiğim cevaplar bu arada Enes hakkındaki bazı soru işaretlerini de giderecek cevaplar olacak. Şimdi en çok gelenlerden bir tanesi mesela diyorlar ki Enes'i yalamışsın. Alenen böyle diyorlar bu arada, Enes'i yalamışsın diyorlar. Ya Enes sosyal medyada artık hiçbir şekilde yok. Enes'in sosyal medyada sadece YouTube olarak demiyorum ha. Twitter'da, Instagram'da, Kick'te, herhangi bir yerde, aklınıza gelen herhangi bir yer ya, hiçbir varlık gösterme iddiası da yok. Bunu yazanların zihninden konuşuyorum. Şu anda Enes'i yalamanın hiçbir mantıklı tarafı yok. Arkadaşlar olay oraları geçti, gerçekten görmüyor musunuz? Yani bazıları bazı şeyleri tahmin etmelerine rağmen, orada burada görmelerine rağmen hala sosyal medya konusu zannediyorlar bunu. İlk önce şunun idrakına varın. Enes'in sosyal medyayla ne yazık ki hiçbir alakası yok şu an. Akabinde mesela yine vicdanları sorguladığım bir yorum türü. Vah vah, biz inşaatlarda çalışırken YouTube videoları çekip tonla para kazanan çocuk bu hallere düşmüş. Biz buna ne üzüldük ne üzüldük. Bu hayatta herkes aynı iş grubunda çalışmıyor. İnşaatta çalışan insanların ellerinden öpüyorum. Allah onlara kolaylık versin. Evet, fiziki anlamda Bizim yaptığımız iş veya bir başkasının yaptığı iş inşaatta çalışan bir insandan çok daha kolay gelebilir. Konu burada bir yarış değil. Kim daha çok yoruluyor, kim daha az yoruluyor meselesi değil. Hepinizin kardeşi var, abisi var, ablası var. Yarın çoluğunuz çocuğunuz olacak. Enes'in bu durumuna baktığınız zaman, konuşulan durumuna baktığınız zaman mesleki kimliğini ön plana alarak değerlendirmeniz çok gereksiz. Ortada 26-27 yaşında bir gencin, bir insanın bulunduğu kötü bir durum var. Bu vicdanı olan herkes için üzülmek adına yeterli bir sebeptir. Ha şunu diyebilirsiniz, yapmasaydı, etmeseydi, öyle olmasaydı, böyle olmasaydı. Buna kimse bir şey diyemez. Bu sizin olaya bakış açınızla alakalı bir durumdur. Ama ben bu tarz olaylarda olaya hep aynı bakarım. Bugün başına gelen kişi arkadaşım, yarın alakasız biri de olabilir. Ben yine aynı düşünürüm ve şunu derim abi: Allah acil şifa versin. İnşallah kısa süre içerisinde toparlar. Sonuçta onun da bir anası babası vardır. O da bir insan evladıdır. Hayat zaten bir hatalar bütünüdür. Hatasız kul yoktur. Umarım kendine gelir, umarım iyileşir, umarım hatalarından ders alır, öyle olur, böyle olur. Mesela ben hayatım boyunca hep böyle düşünüyorum diyorum ya, bunun sebebi çok basit. Az önce de vurguladım. Hepimizin yakınları var. Yarın öbür gün çoluğumuz çocuğumuz olacak. Başımıza gelir abi. Başımıza gelir, o gün anlarız. O gün anlamadan bugünlerden anlamaya çalışalım. Bu kadar vicdanı kapatmaya gerek yok. Bu kadar sert bakmaya gerek yok bazı olaylara. Neticesinde Enes Batur dediğiniz insan milyonlarca insana zararı dokunmuş, herkesi zehirlemiş, dünyaya büyük kötülük yapmış bir insan falan değil. Yazıyorlar mesela yorumlara. Enes zaten çok kötü biriydi. Çok kötü şeyler yapıyordu. Ya ne yapıyordu mesela Enes? Ne yapıyordu? Biri çıksın anlatsın bana. Ne yapıyordu abi Enes? Enes'i senin sevmemen için yapmış olabileceği en kötü şey sana hiç hitap etmeyen bir video çekmesidir. Bunun dışında Enes sana ne yapmış olabilir? Nedir bu nefret abi? Temeli nedir ya? Gerçekten merak ediyorum. Çok gereksiz ve videoları da yorumları da takip ettiğini düşünerek söylüyorum. Gerçekten büyük kötülük yapıyorsunuz. Yapmayın. Zaten bu çocuk ürettiği süre boyunca o çocukluk yaşlarından gençlik yaşlarına kadar bu tarz yorumlardan milyonlarca aldı. Bu tarz yorumlar da belki bugün içerisinde bulunduğu durumda önemli bir rol oynadı. Bari şu aşamada yapmayın. Şu aşamada bir kendinizi törpüleyin. Şu aşamada bir kendinizi durdurun. Emin olun siz hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz ama diğer tarafta çok şey kazandırabilirsiniz. Akabinde mesela yine bu tarz olaylarda çok fazla gelen bir yorum türü. Onun şimdi keyfi yerindedir. O şimdi jacuzzi'sinde bu yorumları okuyordur, bu videoları izliyordur vesaire vesaire. Önceki videoda buna net bir cevap vermedim ama bu videoda artık vereceğim. Çünkü bazı şeyler ne yazık ki çok fazla ortaya saçıldı son zamanlarda. Hepsi hakkında yorum yapmayacağım, hepsi hakkında konuşmayacağım ama bazılarına değinmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, Enes'in keyfi yerinde falan değil. Bu bir proje değil. Enes 2 gün sonra ortaya çıkıp arkadaşlar bu büyük bir videonun hazırlığıydı, bir sosyal test yaptım, öyle yaptım, böyle yaptım demeyecek. Bakın bunu net olarak bilin, hiç keyiflik meyiflik bir durum yok ortada. Ortada çok ciddi bir durum var. Ben Enes'in annesi değilim, babası değilim. Bir şeyleri onlar kadar rahat açıklayamam, rahat konuşamam. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ürettiğiniz bu komplo teorileri doğru değil. Şu anda büyük bir video çekilmiyor. Herkes bunun bir parçası falan değil. Gelen bir diğer negatif yorum türü.
Neden anlatmıyorsun? Madem anlatmayacaksın niye çekiyorsun? Öyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Samimi olarak söylüyorum, bu yorumları atan insanları anlıyorum. Yıllardan beri Enes'le arkadaş olduğum için, ailesiyle tanıştığım için olaylara çok fazla hakim olduğumu düşünüyorsunuz ki öyle de zaten. Ama az önce de söylediğim gibi ben onun annesi değilim, babası değilim. Ben her şeyi konuşamam, her şeyi anlatamam. Benim böyle bir hakkım yok, bu etik değil. Ve her şeyin ötesinde benim burada her şeyi anlatmamın sürece bir katkısı olmayacak. Enes'in şu an bulunduğu duruma da hiçbir katkısı olmayacak. Tam tersi benim burada bir şeyleri anlatmamam, sadece arkadaşlar bakın yapmayın etmeyin, konuşamadığımız bir şeyler var. Belli ki o sosyal medyasız artık daha mutlu, bırakalım mutlu olsun demem sürece emin olun daha faydalı. Bazılarınızın merak duygusunu çok iyi anlıyorum ama önceki videoda da söyledim, bu videoda da söyleyeceğim. Bu bir sosyal medya konusu olmaktan çıktı. Hem de uzunca bir süre önce çıktı. Bu gencecik bir insanın sağlığıyla alakalı bir durum. Burada ben bir şeyleri tam anlatsam, siz bir şeyleri tam öğrenseniz emin olun pozitif olarak hiçbir şey olmayacak, negatif çok şey olabilir. O yüzden ben Enes'i tanıyan insanlar, süreci içinde yaşayan insanlar anlatmıyorlar. Biliyorum merak duygusunu bastırmak çok zordur ama siz de merak etmeyin. Bir gün zaten bir şeyler anlatılmak istenirse, anlatılabilecek duruma gelirse ki inşallah öyle olur, Enes çıkıp anlatacaktır veya ailesi çıkıp anlatacaktır. Ama benim, Baturay'ın, Turgut'un, Mervan'ın veya onun yakınında görmeye alışık olduğunuz isimlerin anlatabileceği bir durum yok arkadaşlar. Bunlar önceki videonun altına en çok gelen yorumlardı. Dilim döndüğünce cevaplamaya çalıştım. Şimdi bir de Charm'ın, Fırat'ın videosuyla alakalı konuşmak istiyorum. Çünkü o konuda bu hafta çok fazla konuşuldu. Öncelikle Fırat'la videoyu çekmeden önce, yani video çekmeye karar verdiğinde konuştuk. Ki benim bildiğim Enes'in çevresinden birkaç kişiyle daha iletişime geçti. Fakat tabii ki içerikte ne anlatacak, neyi ne kadar anlatacak ben bilmiyordum. Tıpkı az önce Enes'te söylediğim gibi Fırat'ta da benzer bir şey söyleyeceğim. Her insan hata yapabilir. İnsanlar zaten hata yaptıkça büyürler. Fırat'ın videosunda da bazı kısımlar bence ciddi manada hata. Fırat da bunları zamanla anlayacaktır ve anladığı zaman da bence bunu illa bir yerde dile getirecektir. Ama bir röportaj olur, ama bir videosu olur. Bazı insanların şu an ona karşı tepkili olmaları çokça normal. Çünkü videoda sınırlarda dolaştı, hatta kısmen sınırları aştığı birkaç muhabbet var. Keşke o birkaç konuya girmeseydi, o muhabbetler hiç sosyal medyaya taşınmasaydı. Ama olan oldu, yapacak bir şey yok. Ben sadece birkaç tanesine düzeltme yapmak istiyorum. Şimdi öncelikle özellikle Fırat'ın videosundan sonra sosyal medyanın lağımı açıldı. Bilen bilmeyen, yaşayan yaşamayan, duyan duymayan herkes bazı konular hakkında konuşmaya başladı. Hepsini gördüm sosyal medyada, birçoğuna da gülüp geçtim. Abi bakın, Enes'in evine bir kere olsun gelmemiş olan insanlar saçma sapan yorumlar yapıp saçma sapan yerlere çektiler olayı. Ev partileri muhabbetinden bahsediyorum. Ben o partilerin tamamına gitmedim ama en az 5-6 tanesinde varımdır. O partilerde öyle bazı insanların anlattığı gibi uçuk kaçık şeyler falan yoktu. Fırat'ın videosundaki şey muhabbetleri doğru. Evet, ünlü isimler geliyordu, şarkıcılar geliyordu, rapçiler geliyordu, onlar geliyordu, bunlar geliyordu. Ama Fırat o videoda bahsettikten sonra sosyal medyada olay öyle bir abartılmış ki bu Hollywood'da dönen partiler gibi zannetmiş millet. Yok işte bir arkadaşım gitmiş de ondan duydum da öyle şeyler oluyormuş ki şöyle de böyle de. Ya hadi abi geçin bu işleri ya. Çocuk cevap veremiyor diye, çocuk gıkını çıkarmıyor diye büyüttükçe büyütüyorsunuz. Bakın ben size söyleyeyim. Kapıda iki tane güvenlik oluyordu. İçeride de bu arada çalışan oluyordu. O içeride her şey var denilen partilerde de bu arada alkolden başka hiçbir şey olmuyordu.
Enes buna çok fazla dikkat ediyordu. Hatta bir keresinde alkol dışında bir maddeyle içeri biri girmek istemişti. Enes o kişiye izin vermediği için bayağı bir olay çıkmıştı. Sosyal medyaya da yansır gibi olmuştu. Bakın tekrardan altını çiziyorum. Bir alkol dışında bir maddeyle eve girmek istemişti. Partiye girmek istemişti. Ve Enes o kişinin üzerindekilerle içeri girmesine izin vermediği için, onu o evden kovduğu için bayağı olay çıkmıştı. Bu olay sosyal medyaya böyle farklı bir şekilde yansımıştı. Ama Enes'in gösterdiği tavır o gün buydu. Ha 100 kişi geldi deniyor, 50 kişi geldi deniyor, 70 kişi geldi deniyor. Ha biri içeri bir şekilde bir şey soktuysa da bu Enes'in inisiyatifiyle, Enes'in kararıyla olan bir durum değildir. Adam bu suçu kendi işlemiştir, bu boku yemiştir. Bu Enes'in o tarz partiler yaptığı anlamına falan gelmez. Ki bu söylediklerimi de bu arada sosyal medyada istisnasız herkes kabul eder. Çünkü o ev partilerinde sosyal medyadaki 100 insanın 90'ı vardı. Hep gelmeyenler de en az 2 kere 3 kere gelmişlerdir. Bugün bazıları konuşmuyorlar, bazıları Enes'i korumak istemiyorlar. Bazıları aman ben karışmayayım diyorlar. Ayıp ediyorsunuz, vefasızlık yapıyorsunuz. Öyle bir anlatılıyor ki çocuk sanki Türkiye'nin en illegal partilerini düzenliyormuş gibi. Ha bakın bu bazılarına uygun gelmiyor olabilir, bazılarına fazla geliyor olabilir. Buna okeyim, bu insandan insana göre değişecek bir şeydir. Ama öyle bir anlatılıyor ki işte orada öyle şeyler oluyormuş ki şöyle de oluyormuş, böyle de oluyormuş. Cümlelerimin en başında söyledim. 2 gün daha konuşmazsa birileri Hollywood'da yapılan partilerin aynısı yapılıyor falan diyecek insanlar. Öyle bir şey değildi abi. Oraya gelen herkes de bunu çok iyi biliyor. Taşkınlık yapan olursa da, çıkıntılık yapan olursa da anında kovuyordu Enes evden. Öte yandan Charm'ın videosundaki başka bir muhabbet. Bu Enes'in eski bir arkadaşının röportajında geçen muhabbetler. O arkadaş zaten bu videoya neden katıldı? Bu videoya tam olarak ne kattı bilmiyorum ki bence Fırat'ın videosundaki en saçma da yer orası. Yani çıktı mesela diyor ki Enes'le biz yıllar önce tanışırdık, öyleydi böyleydi. Sonra sen artık benim işime yaramazsın dedi, beni gönderdi, çok üzüldüm falan filan. Yani Enes'in şu an içinde bulunduğu durumla ne alakası var hiçbir şekilde anlamıyorum. Benim nezdimde tamamen o arkadaşın yaptığı, tanımam etmem bu arada kendisini, düşene vurmak veya bir rövanş almak gibi gözüküyor uzaktan. Umarım derdi bu değildir ama çok alakasız konuşmalar yapmış. Belki kötü niyetli değildir ama uzaktan yaptığı çok kötü niyetli duruyor. Onun söylediği bir laf var işte, Amatem'e yattı öyle böyle falan filan. Enes Amatem'e falan yatmadı arkadaşlar. Nereye yattı veya yattı mı yatmadı mı, yattıysa ne kadar yattı, bu muhabbetler beni ilgilendirmez. Bunlar ancak ve ancak anasının babasının açıklayacağı şeylerdir. Ama Amatem muhabbeti komple yalan. Böyle bir şey yok. Tekrar tekrar altını çizerek söylüyorum. Enes Amatem'e yatmadı. Bunu kim söylüyorsa yalan söylüyor. Bu kısmı da önemliydi bence. Çünkü Amatem işin içine girince çok başka bir noktaya geliyor olay. Bilginin doğrusunu verelim ki sosyal medyada olay daha fazla manipüle edilmesin. Son olarak da arkadaşlar yine videonun başında söyledim ama işte Enes'in eskiden beri yanında olan insanlara yapılan bir baskı konusu var. Buna bir önceki videoda da kısmen değindim ama anlamayanlar olmuş. Daha net bir şekilde ifade etmek lazım. Mesela Baturay'a, Turgut'a, bana, işte Berk Muhammed'e, Mervan'a, aklınıza gelebilecek Enes'in çevresindeki herkese. Gelen yorumlar 3 aşağı 5 yukarı aynı. Mesela niye YouTube kanalını kapatmasına engel olmadınız? Arkadaşlar Engel olabileceğimiz bir durum olsa sizce olmaz mıyız? Sizce olaylar o durumda gibi gözüküyor mu şu an? Veya şöyle sorayım, sizce biz bir şeylere müdahale edebiliyor olsak, bir şeyler hakkında Enes'e destek olabilecek durumda olsak, umrumuzda olan şey YouTube kanalı falan mı olur? Gerçekten böyle mi zannediyorsunuz? Bak çok net bir ifadeyle söyleyeyim. Yemişim YouTube kanalını. Derdiniz YouTube kanalı olsun. Enes'in çevresinde yıllardan beri olan insanların şu an derdi Enes'in YouTube kanalı falan değil. Canı cehenneme YouTube kanalının. Konu YouTube kanalı olmaktan çıkalı epey oluyor. Anlatamıyoruz bunu. Anlatamıyoruz, anlamanızı istiyoruz. Bazıları yine anlamıyorlar. Rica ediyorum anlayın. Konu YouTube kanalı falan değil. Konu çok daha ötesi. Mesela bir başka yorum türü. Niye yanında değilsiniz? Ben bunu ancak kendi adıma cevap verebilirim. Bakın çok net bir şekilde söylüyorum. Mantıklı bir şekilde, ona fayda sağlayacak şekilde, ona iyi gelecek şekilde yanında olabileceğim bir metot olsa yanında olmazsam şerefsizim. Bakın herhalde bunun daha ötesi yoktur. Hem benim adıma hem onun adına. Normal bir şekilde yanında olabileceğim bir durum oluşsun. Eğer yanına gitmeye bir saniye olsun üşenirsem, bir saniye olsun yanına gitmemeyi düşünürsem adam falan değilim. Gidemiyorsak, yanında olamıyorsak, toparlayamıyorsak, düzeltemiyorsak, artık kafanızda nasıl kuruyorsanız doğru arkadaşlığı. Bir sebebi var demek ki arkadaşlar. Hadi benim Enes'ten menfaatim vardı, ben yanında olmuyorum. Ya Baturay yıllarca yanındaydı Enes'in. Hadi Baturay da diyelim hain çıktı, o da yanında olmuyor. Ya Berk de mi hain? Ya Turgut da mı hain? Mervan da mı hain? Aklınıza gelen herkes mi hain? İçimizde bir tane düzgün adam yok mu ya Enes'in yanında duracak? Hepimiz mi hainiz arkadaşlar? Belki de aklınıza gelen bunca insan yanında olamadıkları için yanında değillerdir. Veya belki de Enes bizi yanında istemiyordur. Bu da bir seçenek bu arada. Belki de bu yüzden yanında olamıyoruzdur. Bir şeyleri tam anlatamıyoruz, tam konuşamıyoruz, tam dile getiremiyoruz. Ama süreç içinde hem Enes'e yanlış yapıyorsunuz. Yani onun zaten toparlaması gereken bazı şeyleri toparlama sürecini uzatıyorsunuz. Hem de diğer insanlara da çok ayıp ediyorsunuz. Yapmayın çünkü çok az şey biliyorsunuz. Sadece kulaktan dolma bilgileri yorumluyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Şu an ortada tek bir gerçek var. Enes YouTube kanalını kapattığına göre sosyal medya olmadan bir hayat yaşamak istiyor. Bu Enes'in en doğal hakkıdır. Şu anki zihniyle bunun doğru olduğunu düşünüyordur. Bırakın böyle yaşasın. Bırakın mutlu olsun. Bırakın toparlayacaksa bir şeyleri tek başına böyle toparlasın. Doğru bildiği yoldan gitsin. Çünkü yapacak bir şey yok. Buna karar vermiş. Benim, onun, bunun elinden gelen bir şey yok. Bunu söylediğim için çok üzgünüm ama gerçekten çocuğu rahat bırakın. Çünkü Enes'in bu tarz paylaşımlar yapmaya başladığı ilk dönemle bugün geldiği nokta arasındaki farka baktığınız zaman şunu net olarak göreceksiniz. Enes hakkında kötü yorum yapan insanların sayısı arttıkça Enes'in tarzı daha da ofansifleşmeye başladı. Bundan bir ay önce de bana DM'ler geliyordu. Abi Enes şöyle bir şey paylaşmış, ne anlatmaya çalışıyor vesaire gibisinden. Ama kimseye küfür etmiyordu, kimseye hakaret etmiyordu, kimseye sert bir şey yazmıyordu. Sonra süreç içerisinde Enes'in üstüne gidildikçe bazı konularda yanlış şeyler yazmaya başladı, yanlış yorumlar yapmaya başladı. En son olarak bu hafta itibariyle geldiğimiz noktada artık birilerine hakaret etmeye, küfür etmeye başladı. Siz ona karşı sert yaptıkça onun dönüşü de sizlere karşı çok sert oluyor. İki videodur diyorum ya şartlar hiç normal değil diye. Şartlar hiç normal değil. O yüzden lütfen bir kez olsun, bakın beni seviyor olabilirsiniz, nefret ediyor olabilirsiniz. Dediğime kulak verin, çocuğu salın. Bakın küfür ettiği adam bile yayınında Enes hakkında kötü bir şey demiyor. Ben Enes'i severim, iyi çocuktur deyip konuyu kapatıyor. Ne demek istediğimi anlayın ve lütfen bu doğrultuda hareket edin. Evet, konuya ilişkin söylemek istediklerim bunlardı. Gerçekten bu video hiçbir şekilde çekilmeyecekti. Ben zaten önceki videoda söylemek istediğim her şeyi söylemiştim. Ama sosyal medyada bazı konular o kadar çok meze oldu ki, bazı konular yalan yanlış şekilde o kadar fazla şekillendi ki, sürecin bazı noktalarında içinde bulunan bir insan olarak bazı şeyleri konuşmak istedim. Bazı şeylerin doğrusunu aktarmak istedim. Biliyorum yine bu videonun altına şey yorumları gelecek. Ya işte bu konu çok mu önemli? Bırakın Enes ne yapıyorsa yapsın, öyle böyle. Bu video zaten böyle düşünen insanlar için çekilmiyor. Enes Batur denilen sosyal medya kişiliğinin 16 milyon takipçisi vardı. Onu haklı olarak merak eden insanlar var. Akıbetini merak eden insanlar var. Onu hala seven, sayan insanlar var. Bu videolar Enes'in bir arkadaşı tarafından bu yüzden çekiliyor. Sizin ilginizi çekmiyorsa zaten burada ne işiniz vardı o yorumu yapıyorsunuz. Doğru, Türkiye ve dünya gündeminde çok daha büyük, çok daha önemli konular var. Ama Enes'i tanıyan insanlar için, Enes'i uzun yıllar izleyen insanlar için de bu konu önemli bir konu. Herkesin hayatındaki gündem farklıdır. Size önemsiz gelen bir konu bazıları için çok önemli olabilir. Durum böyle. Videoyu kapatmadan önce bu arada Enes'in bu videoları izlediğini öğrendim. Canım kardeşim benim, dostum benim, sana şunu söylemek istiyorum. Her ne olursa olsun yanındayım. Her ne olursa olsun biz beraberiz. Biz seninle tanıştığımızda belki yaş olarak çocuk değildik ama kafa olarak, yaşanmışlık olarak henüz çocuktuk. İnsan çocukluk arkadaşını satmaz, çocukluk arkadaşını bırakmaz. Çok iyi biliyorsun, bizim grubumuzda, arkadaş ortamımızda hepimizin çok zor zamanları oldu. Benim de oldu, onun da oldu, bunun da oldu. Eminim ki senin de olmuştur. Veya belki şu an içerisinde bulunduğun durumu zor bir durum olarak görüyorsundur. Hiçbir önemi yok dostum. Sen zamanında neleri neleri aştın, neleri neleri atlattın, kimler kimler üzerine geldi en iyi sen biliyorsun. Bunu da aşarsın, bunu da geçeriz, bunu da düzeltiriz. Sosyal medya olsun ya da olmasın. İnsan olarak ben seni çok seviyorum ve seni seven yine aynı şekilde çevrende bir sürü insan var. Kendini yalnız hissetme, kendini kapatma. Bir telefon kadar uzağındayım. De ki bana 6 ay kapanacağız, 6 ay kapanalım. De ki bana bir yıl kapanacağız, bir yıl kapanalım. Yeter ki sen iyi ol ki zaten iyisin de çok daha iyi de olacaksın. Ha diyorsan ki bu arada ben seni istemiyorum dostum, tamam beni isteme. Ne bileyim git Baturay'ı iste, birini iste işte ya. Veya seni mutlu edecekse hepimizi silat hayatından, kendine yepyeni bir çevre kur. Ki aramızda bir şeyleri inşa etme konusunda da en başarılı olan sensin. Neler neler inşa ettin kariyerin boyunca. Ama bak tekrardan söylüyorum, sen kötü bir durumda değilsin. Sen zaten çok iyi bir insansın. Bunu herkes çok iyi biliyor. Çok daha iyi olacaksın. Bir şeyleri zamana bırak ve kendini insanlara, iletişime kapatma. Seni seviyorum dostum, seni seviyorum kardeşim. Evet, eğer başımıza bir şey gelmezse sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.